Değerli izleyiciler, hepinize merhabalar. Ee, biliyorsunuz biz interaktif olmaya çalışan bir YouTube kanalıyız ee, ve izleyicilerimizin görüşlerine değer de veriyoruz. Zaman zaman bize kızıyor izleyicilerimiz. E, aşağıya yazılan e, notlardan da görüyoruz. E, kızsınlar tabii, bizim yaptığımız her şey doğru anlamında konuşmuyoruz. Biz bir fikrimizi söylüyoruz. Bizim fikrimizi beğenen de çıkar, beğenmeyen de çıkar. Şimdi ama interaktif olmaya çalışıyoruz dedim ya, bugün yeni bir uygulamaya başlayacağız. İzleyicilerimizi kanalımızın e, yaptığı e, videolara daha fazla dahil etmeye çalışıyorum bu uygulamayla. E, bunu daha çok istiyorum ki kanalımızın aboneleri arasında yapalım. O yüzden henüz abone olmayan varsa lütfen bir zahmet abone olsun. E, ve böylece e, biz de daha fazla e, aboneye kavuşurken daha fazla izleyicilerimizden de faydalanalım. Yani faydalanmaktan kastettiğimiz şey sadece izlenmelerimiz, tıklanmalarımız artsın değil. Ee, izleyicilerimizin görüşlerini de videolarımızda daha fazla yansıtalım istiyoruz. Amacımız temelde bu. Şimdi ne yapacağız bugün? Bugün ben size e, dört tane soru soracağım. E, T F F birinci Lig'in yirmi yedinci haftası, geçen hafta e, oynanan karşılaşmalardan sonra oluşan tabloyu biz işte Özcan Purda ile değerlendirdik, Mehmet Yılmaz'la değerlendirdik, Özcan Pehlivanoğlu'yla değerlendirdik, e, Murat Ümit Uzun'la değerlendirdik. Ben de konuştum. İzleyicilerimiz de yazdılar. Çok konuşmadılar ama yazdılar. E, şimdi e, izleyicilerimize ben yirmi yedinci haftayı soracağım. Size göre yirmi yedinci haftanın futbolcusu kim? Haftanın teknik adamı kim? Haftanın takımı kim? Ve haftanın olayı hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi biraz detaylandıralım müsaadenizle. Önce haftanın futbolcusu. Evet, haftanın futbolcusu için birkaç tane aday belirledik. Ee, siz uyumak zorunda değilsiniz. Kendi görüşünüzü yazabilirsiniz. Siz yanlış düşünmüşsünüz. Ee, ey Akın Üner, ey e, Zaman Mekan, e, siz yanlış düşünüyorsunuz. E, taraflı düşünüyorsunuz diyebilirsiniz. Bunları söylemeye her zaman hakkınız var. Ama bizim görüşümüzü bir dinleyin. Beğenirseniz bunlardan seçim yaparsınız. Beğenmezseniz kendi görüşünüzü yazarsınız. Efendim, e, bizim bir numaralı haftanın futbolcusu adayı Altay, e, Altay'ın stoperi, tecrübeli oyuncu İbrahim Öztürk. İbrahim Menemen Spor'a iki tane gol attı. Ee, bir savunma oyuncusu olarak gerçekten önemli bir başarı. Yaşı artık kırka e, gel, gelmek üzere olan, otuz dokuz yaşında olan, e, kırkına merdiven dayamış bir oyuncu olarak müthiş bir performans gösterdi. Gençlerin çok üstüne çıktı ve e, Menemen Spor'a bir savunma oyuncusu olarak iki gol kaydetti. Bizim önerimiz, bir numaralı önerimiz haftanın futbolcusu olarak İbrahim Öztürk. Efendim iki numaralı önerimiz Giresunspor'la Samsunspor arasındaki karşılaşmayı biliyorsunuz. Bayağı çekişmeli bir maç oldu ve işte hikayesi de çok e, enteresan gelişti. Mehmet Taş. Ya şimdi Giresunlu seyircilerimiz diyecek ki kardeşim bizim daha büyük yıldızlarımız var. İşte Balde var, işte Nane, Nan, dilim dönmüyor bazen kusura bakmayın. Nalepa var, işte savunmada Diarra var, Sergen var. Bu oyuncular dururken Mehmet Taş nereden çıktı? Ama biz haftanın futbolcusunu belirliyoruz arkadaşlar. Giresun'un en iyi yıldızı kim diye sormuyoruz. Mehmet Taş'ı öneriyoruz. Çünkü Mehmet Taş doksan dakika boyunca Samsunspor'un işte ataklarına, üstelik de oldukça sert oynadı biliyorsunuz Samsunspor. Büyük bir direniş gösterdi bir ön libero olarak. Savunmasına çok yardım etti ve Giresunspor'un o zorlu anlarda ayakta kalmasında çok büyük emeği var. Ben iki numaralı isim olarak Giresunsporlu Mehmet Taş'ı öneriyorum. Efendim üç numara Bursaspor'dan geliyor Emirhan Aydoğan. Emirhan'ı ben zaten hani genel olarak çok seviyorum, çok beğeniyorum. Bence bir Süper Lig e, takımında çok rahat oynayabilecek, hatta milli takımda bile oynayabilecek kalitede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Emirhan'ın. Keşke e, bizde olsa denilen tarzdaki oyunculardan. Orta sahada hücuma yönelik e, oynuyor, oyun kurucu olarak görev yapıyor ve defansa da e, yardımcı olan bir oyuncu. Bu hafta penaltıdan bir gol kaydetti. üç sıfır biten Adanaspor karşılaşmasında ama aslında top dağıtımında gösterdiği başarı ve orta alandaki top kapmalarıyla birlikte Emirhan bana göre Bursaspor'un üç gol üç gollü galibiyetinde, deplasman galibiyetinde çok emeği var. Benim üç numaralı haftanın futbolcusu adayım Emirhan Aydoğan. dört nolu e, haftanın futbolcusu adayımız Oğulcan Ülgün. Altınordu'da oynuyor bu genç kardeşimiz. yirmi yaşında bildiğim kadarıyla ve bu iki e, İstanbulspor karşılaşmasında oyunu iki taraflı oynayabildi. E, zaten böyle bir meziyeti var. Dünyada böyle oyuncu az. Yani e, işte orta saha oyuncusunu e, işte şey yapabiliyor. E, ön libero olarak falan defansa ya, e, daha yatkın orta saha oyuncuları var. Ya da ofansif orta saha oyuncuları var. Ee, Oğulcan çift yönlü oynayabiliyor. Savunmaya da çok yardımcı oluyor. Ama bu hafta attığı golle de karşılaşmanın iki bir bitmesinde çok önemli etki yaptı. Altınordu'nun galibiyetinde takımın ikinci golünü kaydetti. Beşinci adayımız Bandırmaspor'un İspanyol futbolcusu Ruben Rayo. Bu futbolcu bu hafta gol atmadı ama attığı gol paslarıyla takımı iki sıfır geriden üç ikiye gelmesinde çok önemli katkı sağlayan bir futbolcu. Ben Ruben Rayo'yu zaten genel olarak çok beğeniyorum. Bu futbolcu da bizim bu haftaki beş numaralı haftanın futbolcusu adayımız. Farklı görüş olabilir mi? Mesela ben izleyicilerimizin bir kısmının yorumlarından gördüm. Özellikle Giresunsporlu dostlarımız ya niye işte Abdülrezzak Traore'yi haftanın on birine bile almadın kardeşim diye yazmış. Birisi biraz da çıkışarak yazmış. Da şimdi arkadaşlar Abdülrezzak Traore İki gol attı, doğru. Hem de bunu yedi sekiz dakika içinde yaptı. Bu da doğru. Ama hani maçın doksan artı döneminde oyuna girip e, zaten hani e, Samsunspor dokuz kişi kalmış. E, işte bu ortamda e, iki golü Abdülrezzak da atabilirdi. O an orada Balde olsa Balde de atabilirdi veya başka bir oyuncu da atabilirdi. E, Abdülrezzak e, evet iki gol atarak çok önemli skora katkı sağladı ve Giresunspor'un altın değerinde üç puan almasında çok faydalı oldu ama yedi sekiz dakika sahada kalmış bir oyuncuya e, haftanın futbolcusu deyip de sözün gelişi doksan dakika dişe diş mücadele etmiş. Yine Giresunspor'dan örnek vereyim. İşte Mehmet Taş'a e, haftanın futbolcusu dememek bana pek e, adil değilmiş gibi geliyor. Yani e, o açıdan Abdülrezzak'ı biz düşünmedik. E, onun yerine e, işte e, Mehmet Taş'ı önerdik. Giresunspor adına söylüyorum. Evet, e, haftanın futbolcusu tercihlerini tekrar sıralayacağım. Lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Haftanın futbolcusu olarak düşündüğünüz isim kim? Altaylı İbrahim mi? Giresunsporlu Mehmet mi? Bursasporlu Emirhan mı? Altınordu'lu Oğulcan mı? Bandırmasporlu Rayo mu? Yoksa sizin başka bir görüşünüz var, görüşünüz mü var? Şimdi gelelim haftanın teknik adamı kim sorusuna. Efendim bizim adaylarımız var. E, haftanın teknik adamı olarak biz bir numarada Bursaspor'un genç e, futbolcularını e, kırk puana kadar yükselten, o ekonomik zorluklar altında başlarında abi futbolcuların olmadığı bir ortamda kırk puana kadar yükselten ve e, bu ortamda Adanaspor gibi küme düşme tehlikesi içindeki bir takımı deplasmanda üç farklı yenecek kadar iyi bir futbol oynattıran Mustafa Eri, e, Bursaspor Teknik Direktörünü haftanın teknik direktörünün listesinde bir numaralı isim olarak öneriyoruz. iki numara Altınordu'nun e, teknik direktörü Hüseyin Eroğlu. Sanıyorum dokuz yıldır Altınordu'nun başında ve Altınordu İstanbulspor gibi çok güçlü bir rakibinden altı puanlık bir karşılaşmada üç altın puan alarak bu hafta e, ilk iki yarışının içerisinde kalmayı başardı. Burada teknik adam Hüseyin Eroğlu'nun şüphesiz e, önemli bir rolü var. Efendim üç numaralı adayımız Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş. Hakan Keleş'i çok eleştiriyorlar. İşte ya böyle bir şampiyon takım mı olur diyorlar ama Hakan Keleş hem ayağını yorganına göre uzatıyor hem takımının e, oyunun oyun planını buna göre yapıyor. Oyuncuların e, yetenekleri, kapasiteleri ve güçleri oranında bir taktik disiplin sağlıyor. Hakan Keleş'in taktiği bir zamanlar Yunanistan'ı Avrupa şampiyonu e, yaptı. Alman Ligi'nde özellikle savunmasını sağlam tutup zirveye giden takımlar var. Daha evvel T F F birinci Lig'de de az gol yiyerek şampiyon olmayı başarmış takımlar var. Hakan Keleş o taktiği Giresunspor'a güzel uygulatıyor ve bu hafta da Samsunspor'a aynen böyle bir taktikle geldi.
Defansını çekti geriye, e, ön liberolarını geriye çekti e, ve Samsunspor'un üzerine gelmesini bekledi. Samsunspor'un e, sinirlendiği, e, işte dokuz kişiye kadar düştüğü anlarda da gerekli hamleyi yapıp takımına üç puanı sağladı. Hakan Keleş e, bu hafta bizim üçüncü e, yani üç numaralı e, haftanın teknik direktörü adayımız. dört numarada Altay'ın teknik direktörü Osman Özköylü var. Osman Hoca Altay'ı malum müthiş bir çıkışa geçirdi geldikten sonra. Son olarak da Menemenspor'u üç sıfır mağlup etti Altay. Bu maç yedi sekiz sıfırda olabilirdi. Özellikle Marco Paixão'nun kaçırdığı inanılmaz goller var. E, kariyerine yakışmayan biçimde. E, Osman Özköylü e, bizim bu hafta Altay Teknik Direktörü, dördüncü haftanın teknik direktörü adayımız. Bu hafta başarılı takımlardan birisi de Keçiören Gücü'ydü. Keçiören Gücü'nün teknik direktörü İlhan Püren. E, takımı Akhisarspor'u deplasmanda iki bir yendi. Akhisarspor biliyorsunuz küme düşmemek için can havliyle top oynamaya çalışıyor. Öne de geçti Akhisar ama e, Keçiören Gücü gerekli mahareti gösterdi ve altın değerinde üç puanla geldi. Playoff yarışının içerisine girdi ve e, Keçiören Gücü'nün teknik direktörü İlhan Püren de bizim beşinci haftanın teknik direktörü adayımız. E, bir başka isim olabilir mi? Bizim aklımıza gelmiyor ama siz diyebilirsiniz ki kardeşim bunların hepsinden daha başarılı bir hoca vardı. Sen kaçırmışsın gözünden. O da şu kardeşim diyorsanız yazın efendim. Evet, haftanın futbolcularını demin saydım, adaylarımızı. Haftanın teknik direktörü adaylarımızı da tekrar sayıyorum. Mustafa Er Bursaspor, Hüseyin Eroğlu Altınordu, Hakan Keleş Giresunspor, Osman Özköylü Altay, İlhan Püren Keçiören Gücü ya da sizin düşündüğünüz başka bir isim varsa o. Lütfen yorumlar bölümüne yazınız haftanın teknik direktörü adayınızı. Evet arkadaşlar, bu, e, bu listelerden biz yararlanacağız. Nasıl yararlanacağız? Ee, sizin listenize göre haftanın futbolcusu şu, teknik direktörü bu e, gibi, işte e, haftanın takımı şu gibi biz bir e, video daha çekeceğiz. Sizin görüşlerinize göre bu konuda size söz veriyorum. Lütfen yeter, yeterli, yeteri kadar aşağıya yalnız ya, e, önerilerinizi yazın. Yani ki biz de bundan faydalanabilelim. Efendim, e, haftanın takımına geldik. Haftanın takımı konusunda da aslında teknik direktör adaylarımızla benzer biçimde aynı takımları aday gösterdik e, büyük ölçüde. Haftanın e, takımı olarak bir numaralı önerimiz bizim genç takım Altınordu. Son derece genç futbolculardan kurulu bu takım e, bu hafta İstanbulspor'u deplasmanda çok kritik bir karşılaşmada mağlup etti. İstanbulspor için can e, maçıydı, hayatta kalma maçıydı. Galip gelseydi elli puana çıkacaktı İstanbulspor. Altay'la aynı puana gelecek, Samsunspor'la puan farkını bire düşürecekti. İstanbulspor böyle bir fırsatla, bir fırsat elde ederek çıktı Altınordu karşısına ama Altınordu müsaade etmedi. Genç Altınordu'lu yıldızlar deplasmanda iki bir galip geldiler. Bu yüzden birinci önerimiz bizim haftanın takımı olarak Altınordu. Efendim iki numaralı önerimiz Bursaspor. Bir diğer genç futbolculardan kurulu takım. Biz gençlere biraz torpil yapıyoruz farkındaysanız. Yani çünkü teşvik etmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Yani bizim e, işte video yaparkenki sorumluluklarımızdan bir tanesi de e, genç futbolcuların e, ve genç takımların e, teşvik edilmesi, Türk futboluna bu yönde yeni yıldızların kazanmasını teşvik etmek değil midir? Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Biraz hafif torpil geçiyoruz, kabul ediyorum, e, genç futbolcuların olduğu takımlara. Bursaspor ikinci e, haftanın takımı adayımız. üç numaralı haftanın takımı adayımız Altay. Menemenspor'u üç sıfır yendiler. Biraz daha şanslı ve biraz daha becerikli olsalardı rekor gol rakamına da ulaşılabilirdi. Hani bu sezonun en yüksek gol rakamına yedi sıfır sekiz sıfırlara ulaşabilecek bir maçtı. Altay çok iyi oynadı bilhassa ikinci devrede. İlk devrede zaman zaman açık verdi Menemenspor'un henüz oyuna tutunduğu dakikalarda ama ikinci devre muhteşem bir Altay vardı sahada. Bizim haftanın takımı adaylarımızdan birisi de Altay. Haftanın takımı konusunda dört numaralı adayımız Giresunspor. Giresunspor iyi top oynamıyor. Evet, bunu Giresunlu izleyiciler de söylüyor ama bizim tarzımız bu kardeşim. Biz iyi, iyi Hatice'ye netice hani muhabbeti yapılıyor ya, e, neticeye bakın diyorlar. Evet, neticeye baktığımız zaman e, şampiyonluk yarışındaki en önemli rakibi Samsunspor'u öyle veya böyle. Sebebi ne olursa olsun Samsunsporlu oyuncuların e, işte kırmızı kart görmeleri, işte e, teknik direktör Ertuğrul Sağlam'ın son e, dakikalarda dokuz kişilik takıma e, hücum ettirmeye kalkması falan filan. Neyse ne. Sonuca bakalım. Hani Hatice başka bir şey. Netice, netice ne diyor? iki sıfır galip Giresunspor diyor. O yüzden biz de Giresunspor'u haftanın takımı konusunda dört numaralı aday yaptık. E, ve beş numaralı aday Keçiören Gücü. Keçiören Gücü'nün çok taraftarı yok. Ama Keçiören Gücü Süper Lig'e çıkabilmek için olağanüstü e, disiplinli bir futbol ortaya koyuyor. Ve e, bu hafta da Akhisarspor'u deplasmanda iki bir ile geçerek e, playoff yarışına alabildiğine tutundular. Keçiören Gücü, Gücü bizim haftanın takımı konusundaki beş numaralı adayımız. Tekrar sayıyorum. Haftanın takımı adaylarımız: Altınordu, Bursaspor, Altay, Giresunspor ve Keçiören Gücü. Sizin başka öneriniz var mı? Yazabilirsiniz. Bu beş takımdan ya da altıncı takım olarak da sizin başka bir öneriniz varsa onu haftanın takımı benim e, seçtiğim haftanın takımı bu kardeşim deyip yazın. Biz de yararlanalım yapacağımız bir sonraki bir e, videoda e, ta, seyircilerimiz tarafından kanalımızın aboneleri arasında yaptığımız ankete göre e, işte haftanın futbolcusu, haftanın teknik adamı, haftanın takımı bu diye e, belirleyelim. Lütfen e, bir zahmet yazın e, diye rica ediyorum. Haftanın olayına geldik. Değerli izleyiciler, Samsunspor'la Giresunspor arasındaki karşılaşmada iki tane kırmızı kart vardı. Bunlardan ikincisi İlyas Kubilay Yavuz'un gördüğü kırmızı kart.
Şimdi e, burada değişik görüşler var. Giresunspor taraftarları full kardeşim kırmızı kart, e, işte müthiş e, bir e, saygısızlık, terbiyesizlik yaptı Kubilay, bu futbolcu e, futbolcu değil, bu kasap falan, neyse bir sürü şey yazdılar. E, Giresunsporlu dostlarımız böyle yazdılar. Tek, e, hakem e, do, e, yorumcuları sadece kanalımızın değil, genel olarak Türkiye'deki hakem yorumcuları, yorumcuları, T R T'nin yorumcuları da dahil ikiye bölünmüş durumdalar. Bazıları bunun kırmızı kart olmadığını söylüyorlar. Yani eğer tesadüfen e, İlyas Kubilay'ın dirseği şeyin burnuna gelmeseydi e, ve dahası kırılmasaydı, hani geçmiş olsun diyelim bu arada e, ha, e, Hüsamettin Tut kardeşimiz e, bugün ameliyat da olmuş. Çok büyük geçmiş olsun. E, Allah beterinden saklasın, daha ciddi sakatlıklar görmesin diye özellikle söyleyelim. Hüsamettin'in burnu kırıldı bu şeyde. Yani işte bir çarpışma oluyordu. Çarpışmayı belki yumuşatabilmek için sırtını döndü Kubilay. Fakat işte kolu tabii kalktı ve kolu kalkınca dirseği genç futbolcu da kendini sakınmak istedi. Diğer Giresunsporlu futbolcu arkadaşımız kendini sakınmaya çalıştı. Fakat o dirsekle burun birleşti ve ne yazık ki genç Giresunsporlu futbolcu Hayrullah'ın, Hüsamettin'in, ben karıştırıyorum bazen kusura bakmayın, isimleri de benziyor, burnu kırıldı. Ve burnu kırılınca hakem tabii biraz da uzaktı şeye, kenardan nasıl bir uyarı geldiyse hemen e, kırmızı kartı çekti. Şimdi ben izleyicilerimize soruyorum. E, diyorum ki bu kırmızı kart hakkında ne düşünüyorsunuz? A. Kırmızı kart kararı Allah'ına kadar doğru. Kubilay da kasıtlı vurdu. Tamam mı? Kubilay da kasıtlı geldi, vurdu, çaktı şeyi. Kung fu yaptı. Hani bizim Özcan Pehlivanoğlu öyle diyor, kung fu yaptı diyor. Ee, Kubilay'a birkaç maç ceza verilsin ki e, bir daha yapmasın, örnek olsun. Birinci görüş bu. Siz bu, bu görüşte misiniz? Eğer bu görüşteyseniz yazın lütfen. Tabii bir başka görüş. Evet, kırmızı kart kararı doğru kardeşim. Ancak Kubilay, e, tabii ki Kubilay'ın yaptığı harekette bir kontrolsüz giriş var. Dikkatli olmalıydı Kubilay. Ama e, şey değil, kasıt da yoktu. Kırmızı kart kararı doğru. Bir maç ceza verilmesi gerekir. E, Kubilay da zaten çok üzüldü bundan dolayı. E, Kubilay bu işi yapacak bir futbolcu da değil. Bir maç e, normal kırmızı kart cezası verilmek kaydıyla kırmızı kart kararı doğru mu diyorsunuz? Böyle konuşuyorsanız, böyle düşünüyorsanız B e, şıkkı olarak bunu size e, söylüyorum. Lütfen görüşünüzü yazın. Ve geldik üçüncü e, şeye. Kubilay sert girdi. Tamam, doğru. Evet, faul mü? Gerçekten faul. Ancak hiçbir şekilde kasıtlı bir hareketi yok. Hüsamettin'in burnunun kırılması da tamamen talihsizlik. Ee, yani e, bu kırmızı kart kararı her şeye rağmen ağır. Bir sarı kartla da geçiştirilebilirdi. Kırmızı kart yani maçın sonucuna da etki yaptı. Yani on kişiyi de dokuz kişiye düştü. Bu karar e, biraz fazla insafsız oldu. Doğru bir karar olmadı mı diyorsunuz. Eğer böyle diyorsanız, görüşünüz böyleyse lütfen onu da yazın. Tekrar e, ha, bizim düşündüğümüzün dışında bir görüşü olan da olabilir. Ya işte şöyle böyle neyse, farklı görüşünüz varsa onu da yazın. E, haftanın olayını tekrar söylüyorum. İlyas Kubilay Yavuz'un gördüğü ikinci kırmızı kart kararıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu çok kasıtlı yapılmış e, vahim e, bir harekettir. üç dört maç ceza ile birlikte kırmızı kart kararı zaten doğru da üç dört maç ceza mı verilmeli diyorsunuz Kubilay'a? Yok e, ya işte Kubilay da dikkatli olsaydı iyiydi. Kırmızı kart kararı doğru ama hani e, o kadar büyük ceza vermenin de anlamı yok mu diyorsunuz? Yoksa Kubilay sert girdi. E, ancak e, kasıtlı bir hareketi yok. Hüsamettin'in burnunun kırılması bir talihsizlik ama e, biz e, kırmızı kart kararını ağır olarak görüyoruz. Sarı kart verilse yeterdi gibi mi düşünüyorsunuz? Evet değerli izleyiciler, görüşler bunlar. E, ben e, size tekrar baştan söylüyorum. Haftanın futbolcusu, haftanın teknik adamı, haftanın takımı ve haftanın olayı konusunda ne düşünüyorsunuz? Lütfen e, hem kanalımıza abone olun henüz olmadıysanız. Hem e, lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazın. E, düşüncelerinizi, kendi önerilerinizi yazın. E, biz bu önerilerinizden istifade ederek diyeceğiz ki önümüzdeki günlerde bir e, yeteri kadar e, oy atıldıktan sonra diyelim. E, bizim kanalımızın izleyicilerinin seçtiği haftanın futbolcusu bu. Haftanın teknik direktörü bu. Haftanın takımı bu. Ve haftanın olayı konusunda izleyicilerimiz böyle düşünüyor diyeceğiz. Evet, yayınımızı kısaca bunları söyledikten sonra toparlayalım. Tekrar kanalımıza abone olma çağrısı yapalım. Ve önümüzdeki haftalarda bu uygulamaya devam edeceğiz. Eğer yeteri kadar ilgi görürsek, baktık ki izleyicilerimiz haftanın takımını kendileri seçmek istiyor. Haftanın futbolcusunu kendileri seçmek istiyor. Buyurun hodri meydan, aşağıda yorumlar kısmına yazın diyoruz. Ve yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.